Selam. Görüşmeyeli çok zaman oldu. Yaklaşık bir aydır video çekiyorum. İstanbul'a gittiğimi çektim, üniversite gezdiğimi çektim, tercih yaparken çektim, arkadaşlarımla buluşurken çektim, Bodrum'a gittiğimi çektim, tatilimi çektim, her şeyi çektim. Ve yayınlamadım. Hiç hiç içimden gelmedi gerçekten bunları sizlerle paylaşmak. O kadar burada bir şey paylaşmak istemiyordum ki. Aslında şu an İzmir ve Bodrum videosu yeni, yani tatil videosu yeni gibi bir şey sayılabilir. Çünkü yeni geldim. Hani hatta 2 gün önce geldim. Sonra dershane bakmaya başladık. Dershaneme kaydoldum. Dün dershaneme başladım. Öyle değişik bir şeyler oldu. Hala ben tatilde hissediyordum ama <laughs> tatilim bitti. Şimdi haklı bir şekilde diyeceksiniz ki Doğa ne dershanesi? Çok karar verme süreci inanılmaz zor olan bir dönemdi. Tatile gidecektik. Annem Covid oldu. Gidemedik. Böyle tatilim yandı. Sonra ben son birkaç gün gittim. Çok karman çorman günler yaşadım ve hiçbirisini paylaşmadım. Bu arada şu arkadaki leğenleri görmezden gelin. <laughs> Annem kesin kızacak. Evet, saçımı şöyle bir topladım. Şimdi cüzdanımı aldığıma göre şunu da alayım. Bu kardeşim bu yıl 8. sınıfa girdi. O yüzden test kitabı almam gerekiyor. Şimdi sabah yürüyüşüne gidiyorum. Yürüyüşten sonra işlere uğrayıp oradan hem kendime hem de kardeşime test kitabı alacağım. O yüzden bunu da alıyorum. Bu video büyük bir ihtimalle ya bugünü kapsayacak ya da birkaç günümü birlikte çekeceğim. Ama öbür videolara yaptığım gibi yapmayacağım. Yani bu videoyu atmayı planlıyorum. Size bahsettiğim diğer videoları atmamamın en büyük sebebi ise moralimin gerçekten bozuk olmasıydı. Ondan sonra da zaten hiçbir şey yayınlamak hiç istemedim. Yani evde oturup sadece sabahtan akşama kadar Kore dizisi izledim. Yaklaşık bir 10 tane falan bitirmiş olmam <laughs> gerekiyor. Bu arada saat 10'a gelmiş. Ben güya evde 8'den çıkacaktım. Çok güzel. Deniz ben çıktım. Saatler tam olarak 1'e geldi. Ben Spotify'ımı açtım. Günlüklerim, her şeyim hazır ve birazcık ders çalışacağım. Yani 2 ay sonra ilk defa bu masaya ders çalışma amacıyla oturdum. Birazcık değişik hissettiriyor. Bakalım böyle minik minik bebek adımlarıyla başlayacağım. Bugün cuma gündeyiz. Cuma, cumartesi, pazar böyle çok daha az bir çalışmayla, az bir tempoyla başlamayı düşünüyorum. Ondan sonra zaten dershane olacak, ödevler olacak. İşte sabah erken kalkmam gerekecek ve bir şekilde temponun içerisine girecekmişim gibi hissediyorum.
Bakalım, böyle mezuna kalan birisine göre fazla enerjik hissediyorum şu an. Şimdi bugün yapacaklarımdan bahsedecek olursak şöyle bir ajanda almıştım geçtiğimiz günlerde. Yürüyüş, vlog çek ve işbirliği konuşmalarını hallet kısmının üçüne de tik attım zaten. Kitap okumam gerekiyor, edit yapmam gerekiyor, evi, bulaşıkları ve odamı toplamam gerekiyor. Dershaneye 3 gün gecikmeli başladığım için onlar çoktan başlamışlar. Onların yazdıkları şeyleri geçirmem gerekiyor. Orijinalden temel kavramlarla paldır küldür gireceğim büyük bir ihtimalle. Notları oku, paragraf çöz falan filan yani. Her ne kadar olan yemeği ısıtmış olsam da bence bu da büyük bir başarı yani. Saatler 6.30'a geldi. Buradan bir 6 test çözdükten sonra bugün işlediklerimizi şöyle not aldım, geçirdim. Şimdi ise kitap okuyacağım. Gerçekten uzun zamandır kitap okuyamıyorum ve şu tatilde çok fazla kitap okumaya başladım. Gece Yarısı Kütüphanesi de bunlardan bir tanesi. Hatta konusunu hemen şimdi sizlere şöyle göstereyim. Bence şöyle tam vaktinde okumaya başladım bu kitabı. Seçimler ve seçimlerimizin sonuçları ve değiştirebilecek olsaydık değiştirebilir miydik hakkında bir roman kendisi. Buralar aşırı kitap okuyasım var. Bu da gerçekten güzel gidiyor. Şöyle 61. sayfadayım. Öyle şimdi bunu okuyacağım. Saatler 8'i 45 geçiyor. Ben akşam yemeğinden sonra gerçekten aşırı mayıştım. Yani şu an uyuyasım var ama uyumayacağım. Onun yerine Gece Yarısı Kütüphanesi'nden birazcık daha okuyacağım ve 9'da şey başlıyor. Aşk, Mantık, İntikam başlıyor. Tek takip ettiğim Türk dizisi o ve hani şu an senaryoyu bayağı bir saçmalamalarına rağmen izleyeceğim sanırım. Yani çok izlemem büyük bir ihtimalle. Bir ara sıra izlerim. Genelde YouTube'dan çarpı iki hızla izliyorum. <laughs> Ya sınav senesinin bana böyle taktırdığı takıntı mı desem artık bilmiyorum. Dizileri dahi yani her türlü bir dizi olabilir. Hep çarpı iki hızlı izliyorum. Artık böyle videoları çarpı iki hızlı izlemekten alıştım. Çarpı bir hız bana o kadar yavaş geliyor ki ve tüm dizilerde 5 saat bakışıyorlar. Bana ne sizin 5 saat bakışmanızdan, o yüzden 2,5 saat bakışmalarını tercih ediyorum ve genelde öyle izliyorum. Neyse çok çok boş yaptım bak yine. Tek istediğim şey kitap okumaktı ama kahve yapmaya mutfağa gönderildim. Beni seçtiler her zamanki gibi.
Minik bebek adımlarıyla başladığım çalışmamı bugünlük burada sonlandırıyorum. Şimdi Aşk Mantık İntikam izleyeceğim birazcık. Ve 10-15 dakika izledim ve sonra bıraktım. Gerçekten sıkıldım ve senaryo gittikçe saçmalaşıyordu. Her neyse, şimdi günlük yazacağım. Açıkçası benim böyle günlük yazma gibi bir hobim ya da bir alışkanlığım yoktu. Ama bu defteri soru defteri yapmak için, hatta kargo bedavaya gelsin diye almıştım. Bir anda yazmaya başladım. Bir anda içimde geçenleri yazmaya başladım. Böyle tam mezuna kalmakla alakalı kararlar vermeye çalışırken kullandım ve yaklaşık 2-3 haftadır da yazıyorum ve yazmanın bana ne kadar iyi geldiğini fark ettim. Yani ne kadar içimi dökmenin bana iyi geldiğini fark ettim. Defteri böyle minik minik de süslüyorum ve gittikçe doluyor. Gerçekten aşırı aşırı mutluyum. İyi ki başlamışım diyorum. Öyle şimdi ben bunu yazıp yatıyorum.
Yapabilen çok yeşil olması. Onu alıp vay be bizim ev. Herhalde tam 61 280.
Şu an saatler 1.30'a geldi. Cumartesi günündeyiz ve saat 9'dan beri yürüyoruz gerçekten. Ayaklarıma kara sular indi. <laughs> Şu kızı bekliyoruz sadece o yüzden. <laughs> Neyse şimdi eve gidiyoruz. Oradan bahçe evimize geri gideceğiz. Öyle.
Allah'ım
Benim niye kafam böyle çıkıyor? Kafam böyle mi?
Şimdi eve geldim ve kargomla karşılaştım ancak 8 kitap sipariş etmiştim. Yani bu birazcık küçük sanki. Asla Vazgeçme gelmiş. Normal İnsanlar gelmiş. Ve sonunda ikisi de ölür gelmiş sadece. Şimdi bahçe için çanta hazırlıyorum.
Çiçeğin had safhasına gel.
Doğa bak.
Bu nasıl kabak ya? Kabağa bak.
Al yeşil fasulye.
Karpuz gibi.
Şapkanmışsın da burada da şapkan.
Ya bir git.
Şu an saatler 9.30'a geldi. Biz akşam yemeğini yedik. Sonrasında şu gece yarısı kütüphanesinde okumaya devam ettim ve şu kadar bir kısmım kaldı. <laughs> Gayet güzel bir kitaptı. Henüz sonunu okumadım ama severek okudum gerçekten. Büyük bir ihtimalle bunu bitirdikten sonra ise şu arkamda görmüş olduğum çözmeye devam ederim. Bugün gerçekten hani bebek adımlarıyla çalışmaya başlayacağım dedim ya. O bayağı bir bebek adımı oldu gerçekten. Asıl böyle gerçekten adam akıllı çalışmaya büyük bir ihtimalle pazartesi günden itibaren başlarım diye düşünüyorum. Öyle. Bir doğa klasiği olarak yine kapanış yapmayı unuttum. O yüzden şimdi kapanış konuşmasını yapıyorum. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Şahsen benim için çekmesi de editlemesi de gerçekten çok keyifliydi. Daha fazla böyle günlük vloglar paylaşabilirim umarım. O zaman başka videolara kadar görüşürüz. Hoşça kalın.